Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rastgele oyunların 15. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Araba sürüyorumdur. Abi ne olur yapma abi. Yarışmacımız Yaşar gole doğru gidiyor. Aa, binaya tosladım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki rastgele oyunlara özel jenerikli giriş yapıyordum. Ama arkadaşlar bakın, jeneriği almaya çalışıyorum abi. İşte rastgele oyunların 8. bölümünden arkadaşlar jeneriğimizi almaya çalışıyorum. Ya çok donuyor jenerik. Gerçekten çok donuyor. Bir şey görseniz öyle böyle değil. Hani birazcık donardı sonra sonra düzelirdi de. Bugün öyle böyle değil. Böyle aşırı donuyor jenerik ya. Düşün yani video kalitesini 144p'ye aldım. Artık öyle yapayım dedim. Ona rağmen donuyor bakın. Düşünün yani. Hay bir de benim kaydetme programı böyle tarayıcıya bağlı, tarayıcıya dayalı. Neden bu kadar çok kastı YouTube anlamadım arkadaşlar. O yüzden ben de baktım böyle olmayacak. Ben de artık böyle komik şeyleri söylediğim bir jenerik yapayım dedim artık yani. Yoksa böyle olmayacak arkadaşlar. Bizim klasik jeneriğimiz çok dondu ya. Almaya çalışacağım diye. Artık böyle bir giriş yapayım dedim. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yani affola. Her neyse. Rastgele oyunların 15. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet, bugün sizlerle birlikte tekrardan rastgele oyunlar oynayacağız. Dediğim gibi jenerik dondu. Her neyse. Rastgele oyunlar oynayacağız ve videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz arkadaşlar gerçekten de çok sevinirim. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Çok güzel bir duyuru hem de. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki rastgele oyunlar bölümleri arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki rastgele oyunlar bölümlerinin bazılarında Albay Türkoğlu'nun yani Ömer abinin YouTube kanalını tanıtmıştı. Ve şimdi sizlere Discord sunucusunu tanıtmak istiyorum. Hatta Discord sunucusunu demeyeyim de Discord sunucusunda yaptığı bir tane çekilişten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar para ödüllü bir çekiliş olacak. Ve para ödülü de arkadaşlar 50 TL. Ama arkadaşlar sakın şey de düşünmeyin. Böyle benim işte IBAN'ıma 50 TL mi atacak? 50 TL benim ne işime yarayacak diye düşünmeyin. Arkadaşlar böyle 50 TL ile istediğinizi de alabilir abi Ömer abi. Mesela Minecraft Premium 50 TL Minecraft Premium alabilir. 50 TL CraftRise'dan kozmetik alabilir. Sonuncudan kozmetik alabilir. Boss Media'dan kozmetik alabilir. Yani 50 TL ödülü çekiliş böyle arkadaşlar. Yani sadece IBAN'la sınırlı değil. IBAN'ınız yoksa boşuna korkmayın. Arkadaşlar şartları görüyorsunuz. Kendi davet bağlantınızı oluşturmalısınız. Bağlantı süresi sınırsız olmalı. Yan hesapları yasak. Yetkililerin davetleri geçersiz oluyormuş ve en az 50 kişi invite olması gerekiyormuş. Yoksa ertelenecekmiş arkadaşlar etkinlik. Ve 1 Ocak'ta sona erecekmiş. Bence bu şey fırsatı kaçırmayın. Albay Türkoğlu'nun yani Ömer abinin Discord sunucusunu ben açıklamaya bırakacağım. Mutlaka katılın çekilişe. Ben katılır mıyım bilmiyorum. Belki katılırım ama Ömer abi sevdiğimden dolayı çekilişin reklamını yapayım dedim. Hadi o zaman videomuza hızlıca geçelim.
Her neyse arkadaşlar, bir saat reklam yaptık ettik, hemen geçmek istiyorum. Hop. Ya reklam çıkma. Allah Allah. Elektrik devresi. Oo, fizik dersi diyorsun ha. Hemen arkadaşlar oyunu hızlıca açmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi start diye hemen basmak istiyorum. Light. Oyna. Easy, medium. Oyunu bilmiyorum. Easy diyelim. Level bu. Biraz çözdüğüm gibi oyunu. Hadi. Ah. Yapamıyorum. Elektrik devresiyle alakalı bir oyun da <laughs> çözemedim tam ya. Evet, bir sonraki oyunumuza hızlıca geçmek istiyorum. Hop. Arabalar vs aynasızlar. Aynasızlar ne ya? <laughs> Aynası olmayanlar mı? Neyse boş verin. Arkadaşlar bir de şunu söyleyebilirim. Yazılı haftamdı. Videoyu şimdi atabildim arkadaşlar. Neyse play diyelim hızlıca. Yazılı haftanız güzel geçti mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Benim bazıları kötü bazıları iyi geçti diyeyim arkadaşlar. Aha. Ne oluyor? Nasıl kontrol ediyoruz? Nasıl kontrol ediyoruz? Bir dakika. Ha. Mouse'la kontrol ediyoruz. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Geliyorlar. Geliyorlar peşimden. Gel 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 gel. Mouse'la tamam. Güzel gidiyoruz. Hadi abi. Evet. Evet. Hoppa. <laughs> Bak arabaya şimdi nasıl fake atacağım. Hop. Oğlum fake atamadım. Olamaz. Aa. Evet, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Hop. Cuphead Brothers in Arms. Oo, değişik bir oyuna benziyor. Hemen oyunu arkadaşlar hızlıca açalım. Bu sanki biraz FNAF tarzı bir oyun mu? Arka plan öyle geldi bana. Aha, başladık. Ne yapıyoruz? Freddy değil mi bu? Ne yapıyoruz? Oğlum ne yapıyoruz? Onu anlatmaya çalışıyorum ya.
Yerlere mi tıklayacağız ne ya? Hah. Oklarla oynuyormuşuz. Tamam dur dur. Bir dakika ya. Hop. Beceremedim oynamayı. <laughs> Evet. Hop. Bir sonraki oyunumuza geçiyorum arkadaşlar. Demirci Ustası. Değişik bir oyuna benziyor. Hemen arkadaşlar oyunu hızlıca açıyorum. Evet, şimdi bu bölümün ilk hatasıyla karşılaştık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oyunumuz dondu. Dondu haliyle. Yarısı da kaldı. Şaşırdık mı? Şaşırmadım. Hop. Hemen bir sonraki oyunumuza geçiyorum. Siyah Panter oyunları. Oo, oyunu açmak istiyorum arkadaşlar. Panter ne haber kardeş? Arkadaşlar bundan bir şey önceki oyun böyle yarım şey yüklenmiş, yarım yüklenmemiş vaziyette kaldı Unity ekranında. Bunda da beyaz ekran ya. Oğlum üst üste iki tane hata birden, yemin ederim ya. Aa, hatamız da geldi. Bu siteye ulaşılamıyor. Evet, bizim Opera GX hatamız önceki bir tane rastgele oyunlar bölümünden olan. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an hayırlı uğurlu olsun hatamız. İkinci hatamız. Bu ne oğlum? Bir o şey hatadan sonra bu hata bir de. Evet, şimdi bir sonraki oyuna geçiyoruz. Hop. Eski oyun skor. Bu oyun skorun eski hali mi? <laughs> Her neyse arkadaşlar, şaka bir yana hemen oyunu açalım. Abi sen şaka mısın ya? Arkadaşlar hayattaki bütün şansımı bu şey video için mi kullandım ya? Oğlum bu üçüncü hata. O arkasından gelen üçüncü hata yine beyaz ekran. Şimdi Allah bilir ekran değil Opera GX hatası çıkacak. Bu siteye ulaşılamıyor adı altında. Arkadaşlar üst üste niye hata alıyoruz? Bir de videonun sonları yapma etme gözünü seveyim ya. Arkadaşlar ya ne güzel oynuyorduk. Nazar mı değdi siteye, ne oldu ya? Allah Allah. Tövbe tövbe. En iyisi dua edelim. Allah'ım sen bizi nazarlardan koru ya. Siz de dua edin arkadaşlar sık sık. Yoksa bu tarz durumlara düşebilirsiniz. Sadece böyle sanal ortamı demiyorum. Böyle özel hayatınızda da böyle durumlara düşebilirsiniz. Hop. Bir sonraki oyuna çık. Reklam git buradan. Super Mario Flash 2. Bak Mario'cum, çok eski bir oyunsun. Ben de seni seviyorum. Ama lütfen Allah rızası için aç bak. Allah rızası için. Rastgele Oyunlar 2'de de diyordum ya arkadaşlar Allah rızası için diye. Arkadaşlar şimdi de YouTube'un sesi bozulmuş ya. O sahneyi gösterecektim ne güzel size. Her neyse arkadaşlar bu oyunu da açalım hızlıca.
Arkadaşlar bakın dua ettik, oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Hemen girelim oyuna. Umarım oyunun sesi gelir. Niye gelmiyor sesi, ben onu anlamadım. Hoparlörden mi bir şey var? Yok. Abi reklam var ya, dur. Çalıştır şunu. Çalıştır. Kanka çalıştırır mısın? Kanka. Al işte oyunu dondurdu ya. Hay senin reklam gibi reklamına var ya. Allah Allah. Ya her şeyde bir sıkıntı var bugün ya. Sinirim oynadı ya. Her neyse arkadaşlar son bir oyun daha oynayacağım. Videoyu bitireceğim, lanet olsun. Hop. Koridor rallisi. Bu oyunu açıyorum ve lütfen bak bir aksilik olmasın. Lütfen bak usluca oynayacağım, oyunumu çıkacağım. Ya arkadaşlar videonun bu son kısmındaki bu şansı ne böyle ya? Ya yeter. Hata alıyorum durmadan. Yeter. Yeter. Aa! Hata alıyorum artık, yetti ya. Flash player'i kaldırın, farklı ben sonunu gördük ya. Aa! Allah Allah. Ya bu video şansı niye şey böyle oldu bu sonlarda ya? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şu an şoktayım yani, gerçekten şoktayım. Ya o şey dayının taklidini yapmak istiyorum ama gerçekten şoktayım şu an arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar yani şu an gerçekten şoktayım. Yani dayının taklidini yapmak gibi olmasın da gerçekten şoktayım. Ya YouTube'dan jeneriğimizi alamıyorum bak. Rastgele oyunlar için hazırlamış olduğumuz klasik jeneriği alamıyorum. Donuyor durmadan YouTube. Sonra o şey Allah rızası için açılsın kısmını Rastgele Oyunlar 2'den o kısmı almaya çalışıyorum sizler için. Yok. Orada da YouTube'un sesi gitmiş. Son kısımlarda hatalar oluyor. Artık son kısımda sinirimden sandalyemden fırladım böyle, yemin ederim. Annemle abim duydu bu sinirlenmelerimi arkadaşlar. Videonun sonları baya bir kötü oldu gerçekten. Delirdim baya. Delirdim baya. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun bir şey kısmında tanıttığım Abay Türkoğlu yani Ömer abinin çekilişine de katılmayı unutmayın. Ben çekilişi açıklamaya bırakacağım. Yani Discord sunucusunu açıklamaya bırakacağım. Katılıp çekilişe katılabilirsiniz ama arkadaşlar sizi şöyle bir uyarayım. Eğer ki Ömer abinin Discord sunucusundan çıkarsanız direkt sizi banlıyor. Bence çıkmayın. Çıkmayın yani o Discord sunucusundan o kadar çekiliş falan tanıttık çünkü. Her neyse videomuz bu kadar da kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İletişim linkim de açıklamada olacak. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.